Evet gençler, yeni bir projeyle karşınızdayım. Şimdiki projemiz şu. Size yedi soruda konuların hepsini tekrar edeceğim. Yani mesela doğruda açılardan yedi soru çözeceğiz ve konunun tamamını özellikleriyle tekrar etmiş olacağız. Üçgende açılardan öyle. Tüm konulardan yedi soru soracağım ve bu yedi soruyla tüm konuları tekrar etmiş olacak. Hap bilgiler. Evet, birinci konumuz doğruda açılar. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda bir noktada kesen D bir, D iki ve D üç doğrular arasındaki açılar görselde verilmiştir. Evet, görünüyor. A C olduğuna göre eşitliklerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi bakın, burada normal şartlarda karşılıklı açılar eşittir. A ile D ters açı, B ile E ters açı ve C ile F de ters açıdır. Bunlar zaten şekil üzerinde verilen şeyler. Şimdi bize diyor ki A ile C eşittir diyor. O halde şuradaki A yerine C yazarsam şöyle bir eşitlik karşımıza çıkar. Şimdi buradan da hemen şöyle gördüğünüz gibi C eşittir F diyor. O halde buraya F de yazabilirim. Evet, başka bir şey var mı şu anda? Yok. Şimdi bak, D ile F eşittir demiş. Bakıyorum D ile F eşit mi? Evet, eşit. Demek ki bu doğru. B ile D eşittir diyor. Böyle bir şey var mı? Bakıyorum şu anda bulamıyorum. Yani şurada B E'ye eşittir. Başka D falan yok. Şimdi diğerine bakalım. E ile F'nin toplamı diyor. E ile F'nin toplamı E artı F eşittir A artı B demiş. Şimdi buradan mesela A yerine bakın F yazabilirim. Değil mi? Şuradaki F yerine A yazabilirim ya da A yerine F yazabilirim. Fark etmez. F yerine A yazalım. O halde ne oldu? E artı A oldu. Eşittir A artı. Eğer B yerine E yazabiliyorsam tamamdır. B yerine E yazabiliyormuşum zaten. O halde demek ki bu eşitlik de doğrudur. O halde ikiyi bilemeyeceğimiz için bir ile üç kesinlikle doğrudur. Evet, ikinci soruda şekil birde iki çubuk arasında düz metal telin üstüne sivri bir kütle düştüğünde şekil ikideki görüntü elde ediliyor. Evet, bir A B e, ipi varmış. Buraya bir metal düşmüş ve böyle bir şekil oluşmuş. Buna göre X kaç derecedir? Şimdi gençler burada gördüğünüz gibi bir M kuralı vardır. Evet, bu M kuralı. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Hocam ben buradan M kuralı değil de kalem ucu kuralı gördüm. Evet, o da doğrudur. Yani burada iki şekilde yapabilirsiniz. Şimdi diyelim ki M kuralı yapmak isteyen bir öğrenci ne yapacaktır? Şuradaki açıyı, buradaki açıyı ve buradaki açıyı kullanacaktır. O halde bu açıyı ilk cinsinden yazmam lazım. Bu yedi x olduğuna göre yüz seksenden yedi x artı yetmiş çıkardığımızda yüz on eksi yedi x kalacaktır. O zaman aşağı bakıyor, yukarı ve aşağı bakıyor. O halde yukarı bakan beş x artı yirmi eşittir aşağı bakan yüz on x eksi yüz on eksi yedi x artı otuz. Buradan bunu bu tarafa atarsak on iki x olur. yüz on, yüz kırk, yirmi çıkarsam yüz yirmi, x buradan on olarak bulunur. Evet, diğer tarafı yapmak isteyen bir öğrenci ne yapabilir? Hemen şuraları silelim. Eğer Şuradaki kalem ucunu kullanmak isterse o zaman yapacağı şey şudur. Şuradaki açı yerine buradaki açıyı alacaktır. Kalem ucunda da biliyorsunuz bu üç açının toplamı üç yüz altmış derecedir. Topladığımız zaman ne yapacaktır? yedi, beş daha on iki x artı yetmiş, doksan, iki yüz kırk eşittir üç yüz altmış. iki yüz kırk bu tarafa atarsak on x yüz yirmi ve x yine on olarak bulunur. Demek cevabımız gerçekten olmuş. Evet, üçüncü soruya bakıyoruz. E F ile C D birbirine paralel verilmiş. A B C D açıları arasındaki ilişkiyi istiyor. Şimdi gençler bu tip sorularda şu yapmanız gereken sivri noktalardan, şu paralellerin üst tarafındaki şu sivri noktalardan paralellere paralel çizmek. Böyle yaptığınız zaman U kuralı oluşacaktır. Bakın buradaki A ile buradaki açı U kuralından toplamları yüz seksen derecedir. O halde buraya yüz seksen eksi A yazabilirim. Aynı şey D ve şu açı için de geçerli. O, o zaman bu D ise burası da yüz seksen eksi D olacaktır. Ve büyük şekilde de bir U kuralı var. Bakın burası buraya paralel olduğu için buradaki açıyla şu açının toplamı yüz seksen derecedir. Toplayalım. yüz seksen eksi A artı B artı C artı yüz seksen eksi D eşittir yüz seksen. Buradaki bir yüz seksen birbirini götürsün. Burada artı olanlar burada kalsın. Kimler artı? B ile B ile C artı. O halde <clears throat> B ile C burada kalırsa B artı C. Bir de burada bir yüz seksen var. Eksileri de karşı tarafa atarsak A artı D olur. Evet, bu da B şıkkında var. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, dördüncü soruya bakalım. Yine iki paralellik var. A B ile C D paralel. Eşit açılarımız var. yetmiş yedi, otuz ve yirmi açılarına göre x kaç derecedir? Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi bir tane, şurada bir tane M kuralımız var. Bunu kullanacağız. Bu dursun. İkinci olarak burada bir tane zikzak kuralı var. Bakın şöyle şuradan geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. O halde bu ikisini kullanacağız. Bakalım nasıl kullanacağız. Şimdi öncelikle bu açılara isim vermemiz lazım. Buraya A diyelim, A diyelim, B diyelim, B diyelim. Şimdi buradaki zikzaka baktığımızda, daha doğrusu burada zikzak değil, M kuralı. M kuralına baktığımızda yetmiş yedi eşittir A artı X. A artı X. Yalnız X yerine B, B'li bir ifade yazarsak daha kolay olur. Yani buraya yüz seksen eksi iki B yazalım. yüz seksen eksi iki B. O halde buradan yetmiş yediyi bu tarafa atarsak, bunları da bu tarafa atarsak iki B eksi A eşittir yüz üç olacaktır. Evet, bu burada dursun. Sonra ne demiştim? Şuradaki, şuradaki bir daha göstereyim. Zikzak kuralı. Zikzak kuralı neydi? İşte bir açı solda, biri sağda, biri solda, biri sağda. Soldakilerin toplamı sağdakilerin toplamına eşittir. O halde burada solda iki A var artı bir de yirmi var eşittir. iki A ile yirmiyi aldım. Sağda da otuz ile B var. Hmm, tamam. O halde buradan da bunu bu tarafa attığımız zaman iki A eksi B eşittir. yirmiyi de bu tarafa atarsak on olur. Elimizde iki tane denklem oluştu. Buradan istenen zaten x olduğu için, x de B'li olduğu için A'yı yok etmemiz lazım. Şurayı iki ile çarpıyorum. Bunun altına yazıyorum. dört B eksi iki A eşittir iki yüz altı. Sonra bunları taraf tarafa topladığımız zaman bakın iki A'lar gidiyor. Toplarsak üç B eşittir iki yüz on altı. B de buradan iki yüz on altı üçe bölersek yetmiş iki yapar. O halde burada yüz seksen eksi iki B yani yüz kırk dört. X buradan otuz altı olarak bulunur. Cevabımız A şıkkıdır. Evet, beşinci soru. Doğruda açılardaki en zor soru tiplerinden bir tanesi. Ama yine dediğim şeyi uygularsak işlem çok kolaydır. Ne demiştim gençler? Sivri noktalardan bak paralel olan iki çizgimiz mi var? Bu iki paralel çizgiye sivri noktalardan paralel çiziyoruz. Şimdi bir üstte var sivri nokta, bir de altta var sivri nokta, bir de buradan çiziyorum. Bunları çizdiğimiz zaman U kuralları oluşacaktır. Bir de açılar eğer eşit şekilde verilmişse bunlara mutlaka isim verin. A'ya A deyin, B'ye B deyin. Şimdi bakın buradan bir, bu buna paralel olduğu için şurada bir yöndeş açı var. Bu açı B ise şurası da B olacaktır. Bu açı A ise, şu açı A ise burası da A olacaktır. O halde buradan hemen neyi elde ettik? A artı B artı kırk eşittir yüz seksen. Buradan A artı B'yi bulduk. yüz kırk. Bu burada dursun. Şimdi X'e nasıl ulaşacağız? Bakın burada da yine U kuralı var. Bu iki A olduğuna göre şuradaki açı yüz seksen eksi iki A'dır. Burası iki B olduğuna göre burası da yüz seksen eksi iki B'dir. O halde buradaki yüz sekseni kullanalım. yüz seksen eksi iki A artı X artı yüz seksen eksi iki B eşittir yine yüz seksen. Şimdi buradan bir yüz seksen birbirini götürsün. Bize X lazım. X'i yalnız bırakıp diğerlerini karşı tarafa atarsam iki A artı iki B bir de eksi yüz seksen olur. E, A artı B'yi biliyorum zaten. iki ile çarpsak iki A artı iki B iki yüz seksen olur. O halde şuraya iki yüz seksen yazıyorum. Eksi yüz seksen x eşittir yüz olarak bulunur. Cevabımız E şıkkıdır. Altıncı soru. Yeni nesil tipi soru. Aşağıda bir tasarımcının oluşturduğu bir logo verilmiştir. Bu logodaki mavi şekil, kare, sarı şekil, eşkenar üçgen ve kahverengi şekiller dikdörtgen olmak üzere birbirine paraleldirler. Dikdörtgen ile karenin bir kenar arasındaki açı altmış iki derece, karenin bir kenarı ile eşkenar üçgenin bir kenar arasındaki açı seksen derece bulunmaktadır. Şimdi gençler bu tip sorularda da şimdi şekil, adam bir şekil veriyor, bu şekili tarif ediyor. Tarif ederken bir paragraf yazıyor. Öğrencilerin çoğu da o paragrafı anlamadığını düşünüyor. Halbuki zaten adam bu şekli tarif etmiş size. Yani burada dediği şeyler zaten şekil üzerinde çoğu zaman var. Siz bir okuyun. Şekil üzerinde olmayanları şekil üzerine aktarın. Daha sonra soruyu çözmeye çalışın.
Buna göre dikdörtgen ile eşkenar üçgenin bir kenarı. Şimdi dikdörtgen ile eşkenar zaten burada göstermiş. Yani bize x'i soruyor. Evet. Şimdi buradan baktığımız zaman bir zikzak olduğu yani kesin belli, belli bir zikzak. Ama nereden zikzak alacağım? Şimdi şuradan bir zikzak alabilirsiniz şöyle. Evet bak daha güzel oldu. Şuradan bir zikzak aldığımız zaman değil mi? Çözebiliriz. Başka var mı hocam zikzak? Var. Şurada da bir tane var gibi ama sanki bu biraz sakat olacak. Şöyle, şöyle, şöyle. Aslında bu da olabilir. Bakın şöyle bir zikzak da olabilir. <clears throat> Evet. Bakalım hangisi daha kolay olacak? Sanki, sanki ikincisi daha kolay olacak gibi. Bakalım. Şimdi burası doksan. Evet burası doksan. Şuraya yirmi sekiz kalır. Burası doksan. Burası altmış. Toplarsak yüz kırk, iki yüz otuz. Buraya yüz otuz kalır. üç yüz altmışa tamamlıyorum burayı. Burası zaten altmış derece. Burası da altmış derece. Burası da doksan derece. Şimdi eğer ilk ilk zikzakı yapsaydım, yani şuradaki zikzak yapsaydım sanki daha kolay çıkacaktı. Bak şunu yaptığım zaman ne çıkacak? Hangi açıyı bulacağım? Şu açıyı bulacağım. Bu açıyı bulduğum zaman zaten şuradaki yüz seksenden de x'i bulabilirim. O halde bunu yapalım. Yukarı bakıyor, aşağı bakıyor. Yukarı bakıyor, aşağı bakıyor, yukarı bakıyor. Yukarı bakan açıları yazıyorum. altmış iki artı seksen artı buraya da A diyelim mesela. Eşittir. Aşağı bakanlar doksan artı altmış. Toplarsak ne yapar? Buradan yüz kırk iki artı A eşittir yüz elli. A da buradan sekiz olarak bulunur. Şimdi A açısı sekiz. Burada da altmış var. altmış sekiz. O halde altmış sekiz ile x'in toplamı da yüz seksen olacağı için altmış sekizi karşıya atarsak yüz on iki olarak bulunur. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, yedinci sorumuz ve son sorumuz. O da bir yeni nesil soru. Aşağıdaki düzenek mavi, kırmızı, yeşil üç çubuktan oluşuyor. Evet, yeşil burada var. Mavi, kırmızı. Mavi çubuk A noktası etrafında ve kırmızı çubuk B noktası etrafında dönebilmektedir. Mavi çubuk ok yönünde on derece. Evet, burası on derece. Kırmızı çubuk ok yönünde yirmi derece döndürdüğünde kesişim noktaları arasındaki dar açının ölçüsü iki x eksi yüz on olmaktadır. Kırmızı çubuk ile mavi çubuk arasındaki dar açı başlangıçta x olduğuna göre x kaçtır? Yani bize şurası soruyor. Başlangıçtaki açı bu. Yani başlangıçta burası neymiş? X'miş. Şimdi bize diyor ki x kaçtır? Evet, şimdi ne olmuş burada? Bakın burası mavi çubuk on derece dönmüş. O halde şuradan mavi çubuğu on derece döndürüyorum. Yani şurası on derece. Kırmızı çubuk ise bu tarafa doğru yirmi derece dönüyor. Yani şunu çiziyorum. Burası da yirmi derece. Evet, bu buraya yirmi derece gitti. Bu buraya on derece gitti.
Ve diyor ki bunların kesişim noktaları, yani şurası, şurası neymiş? iki x eksi yüz olmuş. Evet. Şimdi şekle baktığınızda zaten hemen şöyle biz Güneydoğu'da buna şalvar kuralı diyoruz. Burası x, burası on, burası yirmi, şurası da iki x eksi yüz on ya. Dışarıdaki açı bunların toplamına eşittir. Bu bumerang diye de anılabilir tabii. X eşittir on artı iki x eksi yüz on artı yirmi. X'i bu tarafa atarsak burada x kalır. Buradan da on, yirmi daha otuz. yüz on çıkarsa eksi seksen, karşıya attık artı seksen. Demek ki cevabımız E şıkkıymış. Evet gençler, yedi soruyla doğrudaşları tekrar etmiş olduk. Siz de bir daha bu tekrarlarına bakıp kuralları şöyle bir daha gözden geçirip yolunuza devam edin.